Daha buradayız biraz.
Gel gel gel.
Ne oldu?
Gel biraz merhaba de herkese.
Merhaba.
Hello.
Hello.
Hello. Hande gel.
Nasıl benim fragmandan haberim olmaz? Beni kandırıyor musun?
Ha çıkmadı yapımcımız bana özel gösterdi.
Ya göster.
Yok yok gösteremem size.
Ya ne kadar kötüsün.
Önce benim izlemem lazım. Sonra onaylıyorum. Ondan sonra
Deme, deme şunu.
Anıl, Anıl. Herkes.
Aa, selam merhaba.
Merhaba.
Duştan çıktım da. <laughs>
Uzun zaman oldu. Woo! Heyecanlı mıyız?
Tamam, ben bunun için arayacağım seni hemen.
Kimle konuşuyorsun?
Ben arkadaşımla.
Sinem.
Evet. 9 Haziran'da geliyoruz.
Heyecanlı mıyız?
Geliyoruz. Dondum dondum. Ben de.
Ya bu yaz günü bu sıcak soğuk nedir?
Donduk donduk. Dondum. Evet. Okey.
Arkadaş.
Başka? Başka bir şey diyecek miyiz? Bir konuşalım ya.
Özledik ya.
Çok özledik ya.
Özledik değil mi?
Seyircimizi özledik.
Ama çok az kaldı.
Peki nerede çekim yapıyoruz?
Ay onu söylemesek mi?
<laughs>
<laughs> Hadi öpüyorum sizi.
Herkes ayrılıyor mu?
Size şunu göstereyim.
Ne? Ah, kafama çarptı. Gel gel. Okay, live. What's up?
Oteli burası.
Ah.
Hala yayında.
Kafanı mı vurdun?
Kafamı unuttum saçımı.
Aa! <clears throat> Evet, pardon.
Evet.
Ben hiç unuttum onu. Şeye konsantreyim mi?
Artık live'lar bu ikili.
Ya.
Çünkü ne yaptım?
Benim hakkımda konuşursan böyle olur. Durur işte.
Bir anda
Böyle durur işte beni kötülersen.
şebeke durdu.
Kötüler mi? Ne oldu? <sighs> Okay. Margot benim üniversiteden arkadaşım.
Öyle mi?
Margot, the sweatshirt is WWF. Şimdi soru alacağız. Oha, her şey değişmiş. Bulgaristan'a hiç gittim mi? Ben gittim.
Ben gitmedim.
Sofya'ya gittim. Your hairstyle looks great. Thank you so much, everyone.
Gel. Gel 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 gel.
Gel gel, sen de gel. Sen. Hayır, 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 hayır.
Alıp diyorum.
Hayır, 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 hayır.
Yeter be. Yeter artık.
Ama İngilizce devam ediyorduk buna.
İngilizce mi? Come on, come on.
Come on.
<laughs>
Come on. Gel sen de gel.
Sizin sahnenizi gidiyorum, sahneye gidiyorum.
Gel. Ama neden? Sen de gel, sen de gel.
Sen de gel.
Basına
Sen
Doğru bir şey mi
çıktım.
de gel, sen de gel.
yaptı? Ne, ben kostümü alacağım.
Hayır. Daha set hazır değil.
Siz çekmediniz.
Hayır. Şu an yayında.
Niye yayına?
Kim?
Yayındayız.
Toplantı çekti.
Yok.
Çektik, bitti.
Evet. 9 Haziran'da geliyoruz.
Ne iptal oldu?
Bizi özlediniz mi?
9 mu?
9.
Hayır, haberin yok mu?
Ne olur yapmadan.
Tamam. Aa, hatırlıyor musun senin çektiğin?
2 Haziran değil.
Ha, yanlış
Neydi?
Ya bir süreç çektin ya.
tarih veriyordu.
Story çekmiştim bir kere. Yanlış tarif verdim, ben de böyle bakıyorum. İlk storylerden.
İlk story'di evet ya.
Evet.
Hatta Neslihan'a da yaptım onu falan.
Evet ya, böyle şok olup bakıyorum.
Hani <laughs> bir anda böyle hani böyle.
Evet.
Şu an bu
Evet bu sefer gerçekten 12 Haziran'da yayındayız şu an diye öyle iyice karıştırsam ortalığı.
12 Haziran.
Hayır.
yapmıyorsunuz. 9 Haziran'da yayındayız. Lütfen sorumluluk sahibi olun.
Kale almayız.
Evet, bunları kale.
<laughs> Allah Kerem kale almayın.
Ama 15 Haziran derseniz 16 Haziran daha tatlı olur hepimiz için.
Neden?
Aa, bilmiyorum, ilginç. Ama öyle şeyler yok
Çünkü
İkinci bölüm de çok
artık. Artık
rahat rahat
güzel olacak.
yok ya, yok yok.
Onu da düşünüyorum.
9'unda geliyoruz.
İkinci, çünkü o da tam olarak ikinci bölüme denk geliyor.
Evet.
İkinci bölüm de çok güzel olacak. O konuda da ona da vakıfız.
Ama çok samimi söylüyorum. Çok gerçekten şunu söylüyorum. Önceki sezonun aralarında bazı bölümler için aynısını söyleyemezdim ama ben bu yeni sezonun ilk iki şu anda
Çok güzel olacak.
Çok heyecanlıyız.
oynadığımız bölümde ben bayıldım.
Ben gittim.
Yeni sezon diyorsun, yeni sezon değil. Son 11 bölümü.
Ama ikinci sezon yazıyor senaryolarda.
<laughs> Ama değil yani ikinci sezon.
Ya işte ikinci sezon diyelim.
Ama son 13.
Bir de sabit bir final hikayesi. Bir final hikayesi.
Belki ama belki uzar, belki uzar, belki uzar.
Kısmet.
Şu an yapımcı
<laughs>
Neler mümkün.
kafasını vuruyor.
<laughs>
Aynen.
Sus, sus.
Bugün Hande öyle ama hani.
Neler mümkün. Bir şey diyeceğim. Aynen. Hande
Böyle kulağına
Ben bugün
giriyor böyle.
kulağına fısıldayıp götür.
9 Haziran yalnız.
retro, bugün tutulma var, tutulma
<laughs>
Evet.
var.
Ama gerçekten harika ya.
Evet. Bugün Ay hem
Beni tutuyor.
Ben çok keyif
yay hem ikizler.
Ben de, ben de.
alıyorum şu an.
Bir şey diyeceğim. Sizi seviyorum. Ben eve gidiyorum.
Öpüyorum.
Sizi de seviyorum.
Ben de gidiyorum siz.
Görüşürüz.
Sen de mi gidiyorsun?
Siz çalışacaksınız,
Dur bir
Bak işte
ben gidiyorum.
şey konuşacağım.
görüyorsunuz değil mi? Yeni sezonda bu ikili artık
Ya.
Hande kaçta geldiniz?
bu ikili deli gibi çalışıyor.
Biz çalışıyoruz.
Onlar hiç çalışmıyor.
Biz yeteri kadar çalıştık.
7.45. 7.45'te geldim arkadaşlar.
Bir sene boyunca.
Alican sen de gidecek misin?
Yalan söylüyorum.
Nereye?
Bak nereye diyor.
Senin de sahnen var mı?
Bak nereye gider mi ya?
Ya, ya.
Ya.
Çalışanlar Kulübü.
Hande ben gidiyorum. Hande beni savun, ben gidiyorum.
Artık Endüstri Meslek Lisesi gibi olacak bizim dizi.
Bizim savunacak bir şeyimiz yok. Bizi bilen biliyor.
<laughs> Erkek erkeği orada.
Bilen bilir.
Ne kadar çalıştığımızı bilen biliyor.
Bunu ama duyuyor. Bilen biliyor, duyuyor.
Biliyor.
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 Ble.
O zaman ne yapacaksın? Sonlandıracak mısın? Nedir o?
Tamam son.
Senin bilmiyorum.
Birini alalım mı ya?
Al.
Bir eğlenelim biraz.
Random bir şey mi yapacaksın?
Ha.
Al bakalım ya.
Hande, Hande hadi.
Random şeyler.
Hadi seç.
Herkes Hande, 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 Hande diyor.
Ne?
Al, seç.
<laughs> Ne? Ne?
<laughs> Nasıl diyor?
Biriyle live yap.
Sarpos.
Orada mı izliyor mu?
Sarp orada mı? Alalım Sarp'ı.
Yok değil. Bir dakika ekledim.
Kim?
Doğa mı?
Doğa diye biri.
Geldi mi?
Doğa.
Gelmedi.
Şu an büyük ihtimal kalp krizi.
Evet, geldi.
Doğa!
Merhaba.
Merhaba.
Ya o kadar tatlısınız, pozitifsiniz ki gerçekten burada heyecanlanıyorum sizi.
Abi, bize mi diyorsun Doğa ya?
Ay sen de öylesin.
Çok tatlısın Doğa ya.
Sen de öylesin.
Gerçekten çok tatlısın ya. <laughs>
Çok teşekkür ederiz.
Biraz
Saçma ama Doğa da çok.
Nasılsınız?
ama böyle bir şey karşılaştım.
Bunu ilk söyleyen sen değilsin Doğa.
<laughs>
Evet,
Çok teşekkür ederim.
Doğa bizim için açmış o yüzden.
Setin neşesi biziz, enerjisi biziz.
Ya bizi gördü kız.
Bunlar yok Yok yok.
Nasıl tatlıyız ama?
Yok ya ben Doğa, sen bizimle konuşmaya devam et.
Ya çok tatlı.
Nasılsın, iyi misin Doğa?
İnşallah
Doğa tarafını seç. Çabuk tarafını seç.
Aynen.
Biz.
ortada kaldım şu an gerçekten.
Onlar mı biz? Tamam, o zaman seni ortaya alalım.
O zaman
Oldu.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
güzel.
Harika. Eğleniyoruz, gel.
Eğlenerek çalışıyoruz. Çok yoğun, çok soğuk.
Evet.
İlk sezon mu iyi sizce?
Evet, biraz
İkinci sezon mu daha güzel böyle bölümleri?
Bu ikinci sezon
Konuşana döneceğim.
Çok iyi.
bayağı
Gerçekten çok çok güzel enerjisi var. Ben gerçekten o var.
Gerçekten çok iyi.
Evet, gülüyorum.
İnşallah bir gün sete gelebilirim, sizi görebilirim.
İnşallah
İnşallah.
İnşallah bekleriz.
bekleriz inşallah.
Sen iyi misin Doğa?
İyiyim, nasıl olsun? Online dersler, sizi izlemeler.
Aa.
Evet. Vallahi inşallah bir an önce.
İzle izle.
Aslında hazır siz buna alışmışken biz acaba diziyi online olarak mı devam ettirsek? Zoom'dan falan hani.
Süper fikir, mükemmel.
Tabii alışmış. Ya iyi fikirler çıkıyor bizden.
Evet.
Kerem'le ikimizden çok iyi fikirler çıkıyor.
Ben hiç saymıyorum sevgili. Siz bugün çok günümüzdesiniz ama biraz şey sanki böyle megaloman bir
Okey Doğa, öpüyoruz seni.
Ama benim o
Şimdi başka bir daha.
Bir fotoğraf alalım mı? Bir fotoğraf alabilir miyim?
Ne? Al çabuk.
Aa, gel.
Gel bu tarafa yaklaş yaklaş. Ecem gel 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 gel.
Ben mi kapatıyorum şunu? Ha.
Aldım, teşekkür ederim.
Oldu mu?
Kolay gelsin.
Bye bye Doğa.
Hoşça kal.
Görüşürüz.
çok güzel enerjisi varmış Doğan'ın.
Evet, Doğan çok tatlı bu arada.
Evet.
Ben de galiba pijama giymeye gidiyorum.
Okey, o zaman kapatıyoruz.
O zaman kapatalım.
Hepinizi seviyoruz. Bunlardan sık sık olacak.
Öpüyorum.
Evet.
Bunlardan sık sık olacak, doğru bir cümle olmadı değil mi?
Olması olur yani. Bence anlamış.